Merhaba arkadaşlar, Fiyonk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni tabletimi açacağız arkadaşlar. Annemle babamın bana doğum günü hediyesi. Çok heyecanlıyım. Kocaman gözüküyor, bakın. Upuzun. Hemen açmak istiyorum. Açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Heh. Açıyorum ve açıyorum. Açamıyorum. Oh. Uf arkadaşlar. Bakın. Dur. Bu ne? Ha, arkadaşlar incecik. Ay dur, bu ne? Ay dur, açalım bunu. Şuradan direkt çıkaralım. Arkadaşlar kocaman bir elması var. Çok güzel. Bu da ekranı arkadaşlar. Size yüzümü göstermeden göster- şey, ekranı göstermeye çalışıyorum. Bakın çok güzel bir ekran. Arkadaşlar açalım mı? Şuradan açılıyordu değil mi? Bakın. Aa, açıldı arkadaşlar. Bu ne? Geriye. Bu ne arkadaşlar? Bakın çok güzel. Neyse arkadaşlar, diğer videoda bunun tanıtımını yaparız. Arkadaşlar sesini duydunuz mu? Çık. Şimdi tableti koyalım. Şimdi kutunun içinde başka neler varmış? Bu ne? Bu neymiş arkadaşlar? Ha, kar, kar, şeyler, kartlar, yazılar işte. Şarj aleti. Çok güzel. Bir de başlık var. Aa, burada bir kağıt. Oy. Çok güzel bence arkadaşlar. Ben tabletimi çok sevdim. Diğer videoda belki açılışımı yaparım, belki yapmayabilirim. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz deme vakti geldi. Görüşürüz arkadaşlar ve çok güzel değil mi? Bundan sonra videolarımı bundan çekeceğim arkadaşlar. Bu tabletten çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.